Gitme, yanımda kal çocuk. Her daim çocuk kal. Manolya ağacı gibi beyaz, beyaz çiçeklerin açsın. Ihlamur ağacı gibi kokuların saçsın. Vişneye benzetemem seni. Her daim kiraz kal. Mevsimlere dargınım, mevsimsiz baharların olsun. Ne çabuk unuttuk Kabil'de Hikmet Yar, Filistinde Yaser Arafat, Pakistan'da Ziya Ül Hak. Bir mevsim gibi avucumuzdan uçup gittiler mi? O rüzgar bizden miydi, yoksa bize estirilen miydi? Bir yanda Necip, bir yanda Nazım, öbür yanda Molla Kasım. Arkalarına saf saf olup saflar bizler miydi? Yüreğim yangın yeri, su dökme istemem, ruhum öfke deposu. Dinamit koyma istemem. Hep bir şafak vakti geliyorlardı. Kim getiriyordu ve kim götürüyordu? Ömrüm sorular şelalesinde çırpınarak geçti. Tutabilseydim ömrümü her şeyi dondururdum. Geçenler geçti gitti, kalanlar kaldı bitti. Şimdi bir başka yolculuk var. Ne beyaz mendil ne kırmızı gül. Vedalaşmanın arefesindeyiz. Sırtımda yük sepetim. Koşuyorum, yürüyorum, düşüyorum. Beyaz mendil kana bulanmış, kırmızı gül beyaza dönüşmüş. yirmi bir Haziran iki bin yirmi günlerden pazar.